Arkadaşlar. Merhaba merhaba merhaba. Bugün sizlerle beraber şeker kasacağız. Bildiğiniz gibi Brawl Talk, Brawl Talk geldi. Yeni karakteri tanıtıldı. Adı Yigi'ydi. Brawl Talk yeni açtı. Gigi hayırlı olsun. Ve Zigi'nin de zaten son günü. Zigi almak isteyenler artık son günü. Ee, o yüzden elini hızlı tutsunlar. Ya elmasla yapsınlar ya da artık e, krediyle geldikten sonra alsınlar. E, hemen e, şurada kimle oynayayım? Ee, burada gördüğünüz gibi hiçbirisiyle oynamadım. Kaçura ele geçirilmiş Dynamite'la oynayacağım. Burada çok iyi olacağını düşünüyorum. Ama tek sıkıntımız duvar yok. Kapkara. Ama burada ben burada bir saat öldürürüm ki adamı. Birkaç dakikada. O seni gerçekten öldürmesin. Bu beni öldürüyor. Kaç oğlum kaç. Kaç. Ee, arkadaşlar şurada hemen adam öldürüyor. Ee, şunları öldürdü. Edgar. Ulti ile onun canını azalttım. Hiper şarj artı ulti ile atladı Edgar. İkinci hiper şarj artı ultisini basabilirdi. Hemen şu küçükler de zaman zaman çok azalıyor. Ya ultiyi boşu boşuna harcadım. Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Ultiyle canını azalttım. Hiper şarj artı ultisini bastı. İkinci hiper şarj artı ulti. Bir de bastı. Edgar. Ya Edgar iki saniye hareket etse. Ama etmedi. Burada ama en iyi gidecek ikinci karakter. Tabii ki de herkes Spike, Kenji, Leon, Ember diye düşünebilir ama hayır. Burada en iyi gidecek karakter. Ee, burada hemen bulayım karakteri, tabii ki de Shelly diyeceğim de çok hasar vuruyor. Şey, Jessie seç, seçersek çok iyi olur. Ama şöyle bir sıkıntı var. En iyisi sekiz bit olur. Bir maçı kazanalım. Bot herhalde o kadarız. Tek sıkıntım yavaş olmam. Onu da hallederiz. İyi hızlı hareket ediyor. Çok işe yarıyor şu. Hayır geliyor. Şöyle hemen vuracağım. Sana çok lazım. Sana çok lazım ya. Of ama ya. Arkadaşlarım bir türlü do- doğurmak bilmedi. İki kişinin arasında kaldım. Neyse onlar ölmeden doğuyorum. Şurada. Şurada birisi var değil mi? Şu küçücük robotları hallediyorum ilk önce. Burada yok, ben buradan saldırırım. Şöyle. Ben hallederim.
Ya keşke oraya atabilsek ultiyi ya. Orada beni hiç kimse öldüremez. Şöyle şu şeyi de vurarım. Baba öldürüyoruz adamı. Adamın içinden geçiyoruz. Hoppa. Şöyle şöyle şöyle. Ya nasıl? Nasıl nasıl nasıl? Kaç vur. Kaç. Kaçması lazım. Kaç. Kaç ya. Ben Edgar alacağım şimdi, nasıl pro oynuyorum görün. Ultim varsa gerektiği zaman da kaçacağım. Bolt kaşındı biraz. Kaşınmak istedi. Edgar'la onun işini bitireceğim.
I could do this if I wanted to.
İlk başta kötü başladım. Şöyle. Hello. Bakın iyi zamanda, iyi zamanda. Bakın. Kaçıyorum. Çünkü atlayacağım üstüne. Hoppa. Beni sıkıştırıyor ama. Beni sıkıştırıyor. iki bin vuruyor bir tane şeyi. Ya beni çok kötü duruma düşürdü. Colt. Colt yapma Colt. Ya Colt. Ya yapma. Vur vur Colt ya. Tamam sakiniz. Saldırırdı ya. Kafayı yiyeceğim. Saldırırdı. Orada olsa. Bir robot. Kapkara bulut. Hoppa. Saçlarım. Ba ba ba. Mantıklı hareket ediyorum. Bak.
Hiperşarj ultini kullansan. Şunlara vur, şunlara vur, onlara vur, onlara vur. Canını azaltmasın onlar senin. Ee, hiperşarj ultiyi bastı. Ya çıldıracağım. Oradakileri sıksa sadece e, birazcık hasar farkı değişiyor. Ya kupamı düşürdü ya. Ama canımı sıktı. Canımı sıktı. Canımı sıktı. İlk iki pro olduğumda deneyeceğim. Kazanacak mıyım bakayım. Emz, Spike ve Mandy. Proluklarımdan da yenerse bravo karakter Spike. Ben de çok kolay yeneceğim. Hello. Hello. Bakın da buradan zıplaya zıplaya vuruyorum. Benim mantık. Heaven. Hoppa bak. Mantıklı vuruşlar part dört. Bak uzaktan vuracaksın. Buna hiç yaklaşmayacaksın. Proluğuma bakın. Ama hiper şarjı burada işe yaramayacak işte. O var. Çünkü kaçmıyorlar. Şu robotlarda işe yarayacak. Ben şu robotları biraz alt edeyim. Ya bittik ya. Ben adamla ben seninle ilgilenmiyorum canım. Hiper şarjı ultini mi istedin? Bana mı öyle geldi? Bakın. Am, ya nasıl yakında kalabilir? Öyle öyle. İlk prolumda yeniyor mu yoksa beni? Ye- yenemedi. üç, iki, bir. Doğdum. Mandy, Mandy, Mandy. Ankara Mandy. Ya vursan ne ultim oluyordu. Hoppa. Hoppa.
Ben öldürürüm onu. Ben, ben öldürürüm arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Ultimi boşu boşuna kullanmamışım. Saygı. Sen hep böyle bana baskı yaparsan ben de sana baskı yaparım. İkinci proluğum Emre geçiyorum. En büyük ihtimal yine yendiğim ama şöyle bir sıkıntı çok var. Biraz daha yakından vuruyor, o sıkıntı işte. Yakından vurursa çünkü bayağı vuruyor. Hoppa, çok kolay ya. Ultiyi doldurdum şimdi. Şöyle hemen adama vuruyorum. Kaçıyorum. Hiper şarj artı ultimi basıyorum. Bir daha hiper şarj al. Ultimi basıyorum. Rat. Ölüyorum. Saklanacağım. Öl. Tek tek kaldım. Tek tek kaldım. Galiba öleceğim. Doğdu. Doğdu Rico. Rico help me. Rico help me. Help me. Help me Rico. Help me. Tamam. Şimdi güzelleşti işte. Şimdi güzelleşti. beş yüz canlı. beş yüz canlı dayanıyorum. Hoppa. Hoppa. Boss'u çok kolay öldürüyorum. Tek başıma boss öldürüyorum. Ölüyorum. Da. Şu küçük robotlar çok can vuruyor. Küçük robotlar olmasa daha iyi olurdu.
Hayır. Oh. Son saniyede Rico doğdu. Rico lütfen. Lütfen kaç. Vurmaya çalışma. Beni, ben çok hasar vuruyordum. Senden daha çok hasar vuruyordum. Rico ne olur kaç. Tamam, öteki Rico geldi, sakiniz. Hoppa. Gel gel. Hoppa. At ultiyi bas. Ya benim proluğum ne be? Hoppa, çalım çalım attım. Ne? Ultim gitti. Hiper şarjım bitti? Ultim mi? Çok az canı kaldı. Hiperler ultisi. Gitti herhalde. Ya ama ev Spike, normal Spike'a göre az vuruyor. Hoppa. Çok güzel. Adam öldürüyorum. Ve iki kere öldüm sadece. Ve son maç el şekeri bak. Süper Ender çıktı. yüz altın verdi. Hemen star hediyesini açıyorum. Ee, Ender çıktı. Hemen son deneyeceğim şey artık herkesin bildiği pro olduğum Ami Spike. Sakura Spike'da. Spike değil. Sakura Spike. Ne fark olduğunu bilmiyorum da sadece kostüm değişikliği. E, hatta vuruşları bile aynı. yüz mücevher almıştım bu kostümü. E, hemen girdim. Wow, wow, wow. Baksana da çok hasar vuruyor. Spike en çok hasar vuran karakter ve ultisi de tabii ki de M'den daha çok vuruyor. İki ulti üst üste atabiliyorsunuz. Baksana saniyede Leon'la e, yetmiş beşin altına getirdik. Hoppa. Ulti ilk başta vurdu biraz. Gel. Gel adamım gel. Hoppa. Bittik bittik bittik.
Ya aksanın yok mu senin ya? Leon. Leon birazcık daha azaltır Leon. Yani çok iyi olacak. Birlikte çok iyi iş yaparız. Ama ultisi işe yaramaz işte. O var. Onda ultisi işe yaramaz. Hoppa. Adamı öldürüyoruz. Hoppa hoppa hoppa. Adamı öldürüyoruz arkadaşlar. Hoppa. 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 Benim proluğuma bakın arkadaşlar. Giderken bile hasar vuruyorum. Arkadaş oluyoruz. Adam öldürüyoruz. Leon'la tek de olsak resmen kazanacağız maçı ya. Baksana da çok kolaydı arkadaşlar. Ve elli şekeri alıyoruz. Kötü mü? elli şekeri alıyoruz. Şimdi bitmesine bir gün on dört saat kaldı etkinliğin. Son kere şaka kutusunu açıyoruz. İnşallah iyi bir şey çıkar. Son kere şaka kutusunu açıyoruz. Değmedim. dokuz yazdı. Bir şey çıkma. Çıkma. Son kere bizi korkuttu ve bay bay dedi. İki, iki elmas ya. İki elmas alsak Cordelius açıyoruz. Bir tane aşamalı girip açabiliyoruz Cordelius'u. Ben de öyle yapacağım. Açıyoruz. Cordelius çok iyi bir karakter. Şöyle hemen Frank'i alıp maçı bitiriyorum. Ve birkaç maç Cordelius'la girip videoyu tamamlıyoruz. Biliyoruz herhalde bölge geçireceğimizi öyle. Ah, ben çok yavaşım. Ben çok bir karakterim. Allah bu beni çok kötü yapar. Hoppa. Bittik biz. Bittik biz. Tik kalmış ya. Bittik biz. Biz bittik. Biz bittik. Biz bittik ya. Nasıl can alacağız? Öldürüyoruz. Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Hoppa hoppa. Ultimi banladı. Ne? No. Of ama ya, neyse ki propesim var. Hoppa hoppa. Propes olduğu için puan kaybetmiyoruz. Neyse ki bana yapmadı. Hoppa hoppa hoppa. Hoppa. Ya bittik ama biz ya. Bak. Ultini banladı. Oldu. İki ultisini de banlıyoruz. Hoppa. Ultimi banladı o da benim. Bir canlı adamı öldürüyoruz. Ne oldu sana? Bir maç kazandı. Ben dün kazanmaya çalıştım bir maç. Sanki dünyanın en zor işi gibi. Sanki karşımda pro oyuncular var gibi kazandırmıyor. Çok iyi bir kadro kurup Cordelius'u açıyoruz. Ve sonrasında neler yapıyoruz? Cordelius'ta on kupa alıyoruz, yirmi kupa alıyoruz, otuz kupa alıyoruz, kırk kupa alıyoruz, kırk, elli kupa alıyoruz, altmış kupa alıyoruz, yetmiş kupa alıyoruz, yüz bin kupa alıyoruz. Öyle bir kupa sayısı olduğunu bilmiyorum, biliyorum da attım. Öyle bir şey olmadığını. Ee, hemen gidiyoruz. İnşallah maça girebiliriz. Girdik de Draco. Kaydı, e, bazı şeylerin en nefret ettiği karakter ama benim için hayal. Hoppa hoppa. Gıcık edici bir karakter karşıya gelince. Hoppa. Ya nasıl ya? Ölmeyeyim. Canımı arttırmıyormuş belki. Ben arttırıyor zannetmiştim. Ya çok yakınlaşmasını bekliyorum adamın bana. Ben yakıncılarda da iyiyim ya. Hani Şş, gel bakayım aslan. Krovatlar üstüme. Ben biterim işime.
Yapma, yapma. Beni öldürürse işler biter. Ama ben de kişiler bitmez. Ve yeniyoruz. Cordelius'u açıyoruz. Cordelius hepimize hayırlı olsun. Hoppa. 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 Efsanevi karakter Cordelius. Gizemli savaşçı açılıyor.
Into the fray!
Lütfen.
Please, let us end this gently.
Ya keşke açabilsem. Neyse, Cordelius. Korde, Cordelius. Ya bu karakteri sevmeyen var mıdır? Tek hesaplaşmada adamları bitirir miyiz? Ben bir tane daha şaka kutusu açabilirim. Ee, boss savaşlarını yenip yenip o zaman kısa bir e, surf videosu oluştururum. Baksana adama ya. Buradan bir de kutuları birkaç vuruşta alıyoruz. En büyük rakibi Lily geldi karşısına ama. Şu an hemen ultimi durdurmak için. Saftirik. Abe. Kandırişko. Öldürişko. Hemen şurada. Atlayışko. Oo. Ver bakayım askı.
Hemen şurada adamımızı öldürüyoruz. Hoppa. Öldürür mü adamı? Hoppa. Kaçış. Ya nasıl sekiz bit bizi öldürebiliyor? Beşi pas T B'si. Bakalım burada nasıl olacak? Ultisi işe yarıyor mu onu merak ediyorum. Çok kötü olur yaramıyorsa. Ya biz imkansızı bile yenemiyorduk. Nasıl olacak nasıl? Acımadılar bize. Ben imkansız bile yenemedim. E ulti işe yaramıyormuş. Ya şu özelliğini hiç sevmiyorum ya. Ve diğer hiperşarjı geliyor. Ah. Öyle artık ya. Çok kötü oldu. Ya bu videonun sonuna gelelim. Lütfen beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize selamlar. Bay bay.